Bilgilendirme programları var. Ben o programları gördüm, e, okudum. Bana çok yakın geldi. İlk başta sertifika almam lazımdı. E, dört beş haftalık bir program. E, e, halk eğitimde e, eğitiliyorsun. Sonra sertifikamı aldım. Ziraat Bankası'na gidip müracaatımı yaptım. dört beş ay içinde, benim biraz uzun sürdü aslında. dört beş ay içinde kredim onaylandı. beş yüz elli bin bir kredi, geri dönüşümlü bir kredi çıktı bana. Ben o krediyle e, dört inek aldım, süt ineği. E, ben o krediyle e, eski işletmemi tamir ettim, e, onardım. Yemliklerini, suluklarını aldım. E, beş altı ay sonra e, bir inek daha aldım. Hedefim işimi daha da büyütmek. Peynir, yoğurt yapıyorum, perakende satıyorum şu an. Yani hedefim daha da büyütmek. Seviyorum. Sabahları uyanmak için çok güzel bir sebep diyebilirim size. Sabah uyanıyorum, gözümü açar açmaz hayvanlarımın yemlerini veriyorum, sağıyorum, o, yoğur, o sütü peynir yapıyorum, peynirimi sonra eritiyorum. Ondan sonra çocuklarımla ilgileniyorum. Çok zor, sen yapamazsın, başaramazsın, vazgeç. Vazgeçmedim inadımdan çünkü biliyordum, kendime güveniyordum, yapabilirdim. Yaptım da. Yani şu an çok güzel gidiyorum maşallah. Bu işi yapmak için size çok üç sebep söyleyebilirim. Ee, dev-, küçük de olsa devletime katkıda bulunmak, çocuklarıma çok iyi bir gelecek sunmak ve eşime yardımcı olmak adına. E, çok güzel sebepler bunlar aslında. Günlük otuz kırk kilo süt alıyorum. Ben o sütü peynir, yoğurt yapıyorum. Peyniri İstanbul'a, sipariş üzerine İstanbul'a, Bingöl'e bile göndermiş siparişlerim var. Şu an iki tane İstanbul siparişim var. Yani gönderiyorum. Yurt dışı, şehir dışına gönderiyorum.